Değerli başkanlarım, kıymetli meclis üyelerimiz, kıymetli basın, hepiniz hoş geldiniz. Mart ayı Büyükşehir Belediye Meclisimizin 3. birleşimini başlatıyoruz. Yoklama alalım.
Zeydan Karalar, Akif Kemal Akay, Fatih Mehmet Kocaispir, Soner Çetin, Hülya Erdem, Bilal Uludağ, Kazım Özgan, Kasım Karaköse, Saadettin Aslan, Necip Topuz, Mustafa Çay, Ahmet Sel, Türkeş Filik, Remzi Ergün, Mustafa Akgedik, Mustafa Şahin Gökçe, Abbas Topak, Abdullah Avcı, Abdullah Kaçar, Ahmet Akpınar, Ali Yaşar, Arif Yüceli, Askeri Dağlı, Atilla Göktaş, Bahadır Ceyhanlı, Cafer Boyraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Cihan Şener, Durmuş Taşpınar, Elif Uzun, Erdal Hatipoğlu, Firdevs Cingözer, Furkan Bozkurt, Güngör Geçer, Hatice Yılmaz, Haluk Sığınç, Hasan Dönmez, Hasan Karaoğlu, Hüseyin Güngör, İhsan Topçu, İlker Önük, İsmet Yüksel, Kemal Çelik, Kemal Şahin, Leyla Karakaş, Lütfi Ceyhan, Mehmet Ali Erze, Mehmet Dayanıklı, Mehmet Sertaç Durak, Mehmet Yapıcı, Metin Boğa, Muhammed Bayram, Murat Duman, Murtaza Kılçık, Mustafa Bayar, Mustafa Demirtaş, Mustafa Ekici, Mustafa Fidan Vursavuş, Nusret Saçlı, Ozan Gülaş'tı, Rafet Avan, Recai Mercimek, Recep İzci, Ruhi Gül, Serdar Seyhan, Sevilcan, Süleyman Göçer, Şinasi Tutar, Tahsin Şahin, Vedat Cengiz, Vedat Gündoğan, Vedat Özder, Volkan Bayrakçı, Yasemin Şöyle Özülk, Yusuf Arısoy, Yusuf Eroğlu, Yusuf Sırkıntı, Zafer Koç.
Toplantı yeter sayımız var. Oturum açıyorum. Mazeret dilekçemiz var mı?
Yok başkanım.
Bir önceki meclis tutanaklar tarafınıza dağıtıldı. Madde hata itirazı olan var mı? Yoksa bir önceki meclis tutanaklarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı maddemiz var mı?
Var başkanım.
Şunu hepsini ilk önce şeylerini söylesin, ilçelerini söyleyeyim. Sonra okuyayım hepsini. Hepsi aynı ya. İlçeleri söyleyip hepsini okuyayım. Tamam. Adana Büyükşehir Belediye Meclis Başkanlığı'na Karataş İlçe Belediye Meclisi'nin 03.2.2022 tarihli ve 17 sayılı kararı ile kabul edilen Aksa Çukurova Doğalgaz Anonim Şirketi'nin dağıtım bölgesinde ilçemizin de dahil edilmesi amacıyla gerekli izin, yetki ve taahhütname verilmesi konusunda gerekli meclis kararının alınması için gündem dışı madde olarak meclis gündemine alınmasını arz ederim. Cemal Demirdağ, Vedat Özder.
Maddenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Adana Büyükşehir Belediye Meclis Başkanlığı'na Feke İlçe Belediye Meclisi'nin 01.03.2022 tarihli ve 3 sayılı kararı ile kabul edilen Aksa Çukurova Doğalgaz Anonim Şirketi dağıtım bölgesine ilçemizin de dahil edilmesi amacıyla gerekli izin, yetki ve taahhütname verilmesi konusunda gerekli meclis kararının alınması için gündem dışı madde olarak meclis gündemine alınmasını arz ederim. Cemal Demirdağ, Vedat Özder.
Maddenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Adana Büyükşehir Belediye Meclis Başkanlığı'na Aladağ İlçe Belediye Meclis 03.03.2022 tarihli ve 8 sayılı kararı ile kabul edilen Aksa Çukurova Doğalgaz Anonim Şirketi dağıtım bölgesine ilçemizin de dahil edilmesi amacıyla gerekli izin, yetki ve taahhütname verilmesi konusunda gerekli meclis kararının alınması için gündem dışı madde olarak meclis gündemine alınmasını arz ederim. Cemal Demirdağ, Vedat Özder.
Maddenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Adana Büyükşehir Belediye Meclis Başkanlığı'na Tufanbeyli İlçe Belediye Meclisi'nin 04.03.2022 tarihli ve 38 sayılı kararı ile kabul edilen Aksa Çukurova Doğalgaz Anonim Şirketi dağıtım bölgesine ilçemizin de dahil edilmesi amacıyla gerekli izin, yetki ve taahhütname verilmesi konusunda gerekli meclis kararının alınması için gündem dışı madde olarak meclis gündemine alınmasını arz ederim. Cemal Demirdağ, Vedat Özder.
Maddenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Adana Büyükşehir Belediye Meclis Başkanlığı'na Saimbeyli İlçe Belediye Meclisi'nin 02.03.2022 tarihli ve 11 sayılı kararı ile kabul edilen Aksa Çukurova Doğalgaz Anonim Şirketi dağıtım bölgesine ilçemizin de dahil edilmesi amacıyla gerekli izin, yetki ve taahhütname verilmesi konusunda gerekli meclis kararının alınması için gündem dışı madde olarak meclis gündemine alınmasını arz ederim. Cemal Demirdağ, Vedat Özder.
Maddenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Adana Büyükşehir Belediye Meclis Başkanlığı'na Pozantı İlçe Belediye Meclisi'nin 03.02.2022 tarihli ve 11 sayılı kararı ile kabul edilen Aksa Çukurova Doğalgaz Anonim Şirketi dağıtım bölgesine ilçemizin de dahil edilmesi amacıyla gerekli izin, yetki ve taahhütname verilmesi konusunda gerekli meclis kararının alınması için gündem dışı madde olarak meclis gündemine alınmasını arz ederim.
Cemal Demirdağ, Vedat Özden.
Maddenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bu kadar. Gündem dışı söz almak isteyen var mı? Buyurun başkan.
Sayın Başkanım, kıymetli divan, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Az önce gündem dışı sunulan maddelerle ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Bu konuda bazı tereddütler yaşandı. Cumhurbaşkanımızın takdir ve talimatlarıyla biliyorsunuz Adana'da bütün ilçelere doğalgaz çekilmesiyle ilgili Cumhurbaşkanımızın talimatları üzerine Enerji Bakanımızın Adana ziyaretinde 6 tane kırsal ilçeye mobil sistemle doğalgaz çekilmesi konusunda çalışmalar başlatıldı. Tufanbeyli, Saimbeyli, Feke, Aladağ, Karahisarlı, Yumurtalı, Pozantı. 6 tane ilçeye bu sene faaliyetin başlaması lazım. İlçe meclislerinden karar alındı. Bu alınan karar tabii ilçe belediyesi açısından sadece ilçe belediyesi uhdesinde bulunan sokaklarla ilgili hüküm ifade edecek. Caddelerle ilgili de Büyükşehir Belediyesi'nce onay verilmesi gerekiyor. Diyelim Tufanbeyli ilçesinde yollar, yol güzergahlarının %60'ı cadde, %40'ı sokak. Şu anda alacağımız karar, meclis kararı sadece caddeleri bağlayacak. Büyükşehir Belediyesi'nde görüşmelerde böyle bir tereddüt yaşandı. Bozma ücretiyle ilgili Aksagaz diyor ki haklı olarak ilçelerde çalışma yaparken yol bozmalarla ilgili çok zaman kaybediyoruz. Bir an önce bunun faaliyete geçmesi lazım. Biz belediyeler olarak yol bozma ücretlerini üstlenmek istiyoruz. 6 tane ilçemiz bunu kabul etti. Bu ilçeler adına yapılacak gerçekten vizyoner önemli bir yatırım. Doğalgaz, kırsal doğalgazla buluşacak. Gerçekten bu önemli yatırımı bir yol bozma ücretinden dolayı lütfen ertelenmesin, engellenmesin. Yani yapılacak hizmet karşılığında verilecek yol bozma hasarı çok küçük kalıyor. Bir de eğer yasal bir engel yoksa, komisyonlar tabii bunlar tartışacak ama yasal bir zorunluluk yoksa bu maddelerin doğrudan direkt oylanmasını öneriyorum. Son maddeler olarak muhtemelen yarına kalacak oylama. Eğer yasada böyle bir komisyona gitme zorunluluğu yoksa doğrudan oylayalım. Bu arada Aksagaz teknik çalışmalarına devam ediyor. Komisyondan dolayı 1-2 ay daha kaybetmeyelim diyorum. Hepinizden bu konuda destek istiyoruz. Bir an önce ilçelerimizin, 6 tane kırsal ilçemizin doğalgaza kavuşmasını ümit ediyoruz. Yol bozma teferruattır. Yani biz yıllardan beri burada gerek valilikte gerek bu mecliste yol bozmaları konuşa konuşa biz de artık İmtina eder olduk. ASKİ'nin bozduğu yolları ilçe belediyesi olarak mecburen biz toparlıyoruz. Şu anda bizim yaptığımız tespitlere göre ASKİ nezdinde, Aykoma nezdinde Tufanbeyli Belediyesi'nin 1.900.000 lira alacağı birikmiş, bozma alacağı. Bunlar ödenmemiş. Bu arada bu vesileyle bunu da belirtmiş olayım. Tabi bu 1 milyon tahakkuk etmiş alacak değil. ASKİ'nin bozduğu yerlerde ilçe belediyesinin yapmış olduğu tespit. Mecliste belirlenen bozma ücreti dahilinde hesap edilen 1.900.000 lira. Belki bunun bir kısmı caddelere ait olacak, elenecek, tahakkuk edecek, hadi diyelim yarısı. Bu da ödenmemiş. Burada defalarca çukurları, ASKİ'nin çukurlarını konuşa konuşa, affedersiniz ağzımız çukur oldu. Yine elbette ilçe belediyesi, vatandaş bize ulaşıyor, biz yapıyoruz. Ama bunun da bir bedeli olması lazım. Yasadaki bedelinin de Büyükşehir Belediyesi'nce ödenmesi lazım. Diğer ödemeyen kalemleri şimdi bahsetmiyorum. İşte çevre temizlik, eğlence vergileri. Maalesef bu konuda sıkıntılıyız. Biz bu kadar fedakarlık yaparken 7-8 yıldan beri ASKİ'nin arkasını toplarken doğalgaz konusunda da lütfen Büyükşehir Belediyesi Aksagaz'a yardımcı olsun istiyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan, bir şey ilave etmek istiyorum.
Buyurun.
Değerli meclis üyelerimiz, bilgiyi biraz daha toparlamak açısından söylüyorum. Daha önceleri ilçe belediyelerinde merkezde 20 bin nüfus şartı vardı doğalgaz gelmesiyle ilgili. Bir dönem bu 15 bine indirilmişti. Ancak son yapılan görüşmelerden sonra Enerji Bakanı da geldikten sonra bizzat resmi gazetede de yayınlandı. Enerji Bakanlığı ve Maliye Bakanlığı'nın izniyle 10 bin ve üzerindeki belediyelere de doğalgaz getirilebileceği addedildi. Buna ilave olarak da resmi gazetede yayınlandı. Resmi gazetede yayınlananda da zaten bu kadar küçük nüfuslu yere yatırım yapılabilmesi için bu kazı faaliyetleriyle ilgili belediyelerin herhangi bir ücret almaması ile ilgili resmi gazetede de var. Bunu da zaten görebilirsiniz. Bu anlamda da bir tereddüt yok. Bilginiz olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.
Buyurun Mustafa Bey.
Sayın Başkan, kıymetli meclis üyesi dostlar, sevgili Adanalılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinizin bildiği gibi Adana'mızda bir Nisan'da Adana'da karnavalımız vardır. Portakal çiçeği karnavalımız vardır. Bu sene kısmet olursa Ramazan dolayısıyla Mart ayının sonuna 23-27 Mart tarihleri arasında 10.sunu bu güzide şehrimizde düzenlemek nasip olacak.
23 ve 27 Mart tarihlerinde Adana'mıza Türkiye'nin hatta dünyanın birçok yerinden konuklarımız gelecekler. Adana'nın sıcak misafirperverliğini, gastrosunu ve şehrin güzelliklerinin yanında tabii sokaklarımızdaki olduğu kadar turunç ağaçlarımızın o zaman da kısmet olur çiçeklerini açarlar. Mis gibi kokularını ciğerlerine çekip Adana'mızdan ayrılırken bu güzel hisle ayrılmalarını temenni edeceğiz. Bu kapsamda şehrimizde tanıtım maksatlı birçok uygulama çalışmalar yapılacak festival, karnaval kapsamında ve bu karnavalın içeriğinde Büyükşehir Belediye'mizin, Sayın Başkanımızın da desteklerinin her zaman olduğunu buradan ifade etmek isterim ve teşekkür etmek isterim. Ben aynı zamanda Karnaval Komitesi'nin bir üyesiyim uzun yıllardır. Bu şehre her anlamda, her yerde, her platformda katkı koymak hepimizin, sizlerin, bizlerin mutlu edecek şeylerdir. Ben de bundan çok mutlu olduğumu ifade etmek için söz almış bulunmaktayım. Ayrıca naçizane benim de çorbada tuzum olsun bir güzel bir rahiya turunçların kokusu kadar olmasa da ben de kulaklarda bir güzellik bırakmak maksadıyla 25 Mart kısmet olur, nasip olursa Cuma günü Atatürk Parkı'nda bir halk konserimiz olacak. Ben de orada bir solo konser vereceğim. Bu konserde sizleri de görmekten büyük mutluluk duyacağımı buradan tek tek ifade etmek istedim. Gelirseniz şeref verirsiniz, onur verirsiniz. Hepinizi orada görmekten mutluluk duyarım. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun Cemal Bey.
Sayın Başkanım, Mustafa Başkan şehrimizi gerçekten anlatan güzel bir konuşma yaptı. İşte özellikle turunçlardan bahsetti. Şimdi Türkmenbaşı'nda uzun yıllar önce dikilmiş, zannediyorum 25-30 yıl önce dikilmiş harnup ağaçları vardı. Keçi boynuzu diğer adıyla, halk tabirle biliyorsunuz harnup. Bunlar 25-30 yıllık ağaçlar şu anda yaklaşık zannediyorum 40-50 tanesi kesilmiş. Türkmenbaşı'ndaki bulvar üzerindeki kaldırımdaki ağaçlar kesilmiş, yerine hiç bilmediğimiz, bu bölgeye uygun olup olmadığını bilmediğimiz ağaçlar dikilmiş. Yaşayıp yaşamayacağı belli değil. Yaşayan ağaçlar her zaman, olan ağaçlar biliyorsunuz bizim ağaçlar. Dikilen ağaçlar belli olmaz. Onun için buradan neden kesildiği ile ilgili olarak Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı'nın bu konuda bir açıklama yapmasını talep ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, bürokrat arkadaşlar not almıştır. Gündeme geçiyoruz.
Evet, ilgili arkadaşlar mutlaka onun gerekliliğini görmüşlerdir ama bu konuda bilgilendirme yaparlar Sayın Başkanım.
Evet, gündeme geçiyoruz.
Evet, gündem maddeleri komisyonlarımız raporlarıyla ilgili komisyon raporlarının bağlayıcı bölümlerini okuyalım.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Sarıçam ilçesi Mehmet Akif Ersoy Mahallesi ve Remzi Oğuz Arık Mahallesi sınırları içerisinde yer alan ve sınırlarını Kozan Yolu, Ulubatlı Hasan Bulvarı ve Necmettin Erbakan Bulvarı'nın oluşturduğu yaklaşık 100 hektar alanda 1/25.000 ve 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı'na ait Sarıçam İlçe Belediyesi'nce sunulan 1/25.000 ve 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı'na ait teklifin dairesine iadesine 5216 sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
28.
28.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Seyhan ilçesi Sarıhamzalı Mahallesi 12.241 ada 30 nolu parsele yönelik 1/5000 ölçekli Nazım İmar Plan Değişikliğine ait teklifin Adana Valiliği İl Sağlık Müdürlüğü'nün belediyemize vaki 23.02.2022 tarihli ve 33.633 kayıt sayılı olumsuz görüş yazısı doğrultusunda reddine 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy çokluğu ile karar verildi.
Sayın Başkan, söz konusu komisyon raporunun yeniden değerlendirilmek üzere geldiği komisyona iadesi.
Komisyon raporunun müdürlüğüne iadesini,
Komisyona geldiği komisyon.
komisyona iadesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
29.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Sarıçam İlçe Belediyesi'nin bazı cadde ve bulvarlara isim verilmesi hususunda Büyükşehir Belediyesi'ne yazmış olduğu yazıların değerlendirilmesine ait teklifin diğer isim verilmesi teklifleri ile bir arada değerlendirilmek üzere dairesine iadesine 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
30.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Çukurova ilçesi Kurttepe Mahallesi 6677 ada 10 parsele yönelik hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Plan Değişikliğine ait teklifin kurum görüşleri doğrultusunda reddine 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy çokluğu ile karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Pozantı ilçesi Akçatekir Mahallesi 224 ada 14 nolu parsel ve çevresine ilişkin hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Plan Değişikliğine ait teklifin dairesine iadesine 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
32.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Ceyhan ilçesi Hamdilli Mahallesi 135 ada 1 ve 2 nolu parsellere yönelik hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planına ait teklifin idareden geldiği şekliyle kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy çokluğu ile karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Yumurtalık ilçesi Gölovası Mahallesi 376 nolu parsele yönelik hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Plan değişikliğine ait teklifin idareden geldiği şekliyle kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
34.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Çukurova ilçesi Dörtler Mahallesi 264 ada 2 nolu parsele yönelik Adana Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 16.12.2021 tarihli ve 312 sayılı kararı ile onaylanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı'na askı süresi içerisinde yapılan Çukurova Belediye Başkanlığı İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün 19.01.2022 tarihli ve 28.313 sayılı itirazının reddine 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy çokluğu ile karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
35.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Pozantı ilçesi Akça Mahallesi 460 ada 63 parselde Pozantı Belediye Meclisi'nin 02.12.2021 tarihli ve 66 sayılı kararı ile onaylanan 1/5000 ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin mahkeme kararı doğrultusunda kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
36.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Yüreğir ilçesi Cumhuriyet Mahallesi 9303 ada 1 ve 2 parsellere yönelik hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Plan değişikliğine ait teklifin taşınmazın Adana Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 17.06.2016 tarihli ve 219 sayılı kararı ile kesinleşen 1/5000 ölçekli Nazım İmar Plan Revizyonu ve Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nin 14.05.2018 tarihli ve 313 sayılı kararı ile kesinleşen 1/5000 ölçekli revizyon uygulama imar planlarında ticaret artı konut alanı olarak planlanmış olduğundan kabulüne 5216 sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Başkan, gündemin sonraki maddelerinin bir sonraki oturumda görüşürüz.
Bir sonraki birleşimin 11 Mart 2022 Cuma günü saat 14'te toplanmasını, saat 14'te toplanmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.